Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. 2023'ün ilk videosundan herkese merhaba. Bu videoyu izleyen, izlemeyen, dinleyen, dinlemeyen herkesin başta 2023 yılının tabii ki sağlıklı geçmesini, daha sonra da mutlu, huzurlu, başarılı ve bol kazançlı geçirmesini dilerim. Umarım arkadaşlar yıl sonunda hedeflerinize ulaştığınız bir yıl olur. Her zaman söylediğim gibi burada borsa içerikleri, yatırım içerikleri yapmaya çalışıyorum. Sizlere yatırım nasıl yapılır temeliyle, analize dayalı, veriye dayalı şeyler anlatmaya çalışıyorum ama sağlık, mutluluk, huzur her şeyden önemli. Para lütfen sağlığınızı bozmasın. Parayı borsada kazanmayı hayatınızın odağınıza almayın. Çünkü gerçekten siz gerekli şeyleri yaptıktan sonra, siz kendinize yatırım yaptıktan sonra borsada zaten para kazanılıyor. Borsada para olmadığında başka yerde kazanılıyor. Yeter ki siz kendinizi geliştirmeye bakın. Eğitimlerle, kitaplarla, podcast yayınlarıyla finansal okuryazarlık, borsa bu tarz konuları öğrenmeye hevesli olun. Çünkü bu konuda kendinize yatırım yaptığınızda geri dönüşünü en yakın zamanda alacağınıza yürekten inanıyorum. Şimdi bu videomuzda konumuz arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'da sizlerle farklı içerikler paylaşıyorum. Tematik hisse analizleri paylaşıyorum. Temel analiz paylaşımları yapıyorum. Bu videomuzda da sizlere 2023 yılında aslında öne çıkmasını beklediğim ucuz kalmış birkaç şirketten bahsedeceğim. Sebeplerini de anlatacağım. Normalde biliyorsunuz şirket puanlaması üzerinden gidiyorum. Bu sefer daha farklı bir analiz yaptım. Diğer ekranımda dolar bazında getiriler açık. Yani borsada dolar bazında geride kalmış. 2023 yılında dolar bazında geride kalmış. Tabii ki bunların sebepleri var. Şirketlere bakıyor olacağız. Burada fırsat gördüğüm şirketler var. Bunları paylaşacağım. Toplamda 5 tane şirket sizlerle paylaşmayı planlıyorum bu videoda. Şimdi ilk paylaşacağım şirket Akfen Gayrimenkul ama gayrimenkul sektörüyle ilgili konuşmak biraz lazım. GRO ile ilgili biraz konuşmak lazım. Gayrimenkul sektörü geçen senenin arkadaşlar dolar bazında kaybettiren sektörlerinden bir tanesi. Akfen başta olmak üzere Nurol, işte Sinpaş, neredeyse tüm GYO şirketleri dolar bazında neredeyse yerinde saydı ve dolar bazında kaybettirdi. TL bazda kazandırmış gözükse bile biliyorsunuz biz dolar bazında da bakıyoruz kazançları, özellikle enflasyonu yenmiş mi yenmemiş mi diye. Hatta doların da enflasyonu %10-15 civarında hesaba katmamız lazım. Gayrimenkul sektörü çok geride kaldı. Nasıl geride kalmasın? Satışlar aslında bu sektördeki yapan şirketlerle ilgili pek de iyi gitmiyor. Maliyetlerini karşılayamıyorlar. Maliyetler çok fazla şişmiş durumda. Tabii ki fiyatlar şişmiş olmasına rağmen Henüz bilançolara baktığımızda bu sektörde işler yolunda gitmiyor. Ancak 2023 konusunda arkadaşlar enflasyon muhasebesi belki duymuşsunuzdur. GYO şirketlerinin değerlemesini değiştirecek bir aslında kalem enflasyon muhasebesi yapılacak. Yani taşınmaz varlıkların değeri tekrar aslında değerlendirilecek ve bunun üzerinden gelir idaresi vergi alacak. Dolayısıyla gayrimenkul sektörü biliyorsunuz GYO'lar genellikle taşınmazlar üzerinden bir değerleme yapılır bu sektöre. GYO şirketlerinin de özellikle son dönemde enflasyona karşı kağıt üzerindeki değerleri çok düşük kaldı. Dolayısıyla önümüzdeki yıl bu değerleme o yapıldığı andan itibaren bu şirketlerin değerlerinin çok yükseğe çıkabileceğini düşünüyorum. Bu anlamda ilerleyen, yani aslında yıl genelinde paylaşımlar yapıyor olacağız ama bu video ile ilk paylaşımı yapmış olayım. Normalde gayrimenkul yatırım ortaklığı aslında Yatırım 101 olarak sizlere özellikle temel analiz videolarında çok fazla anlattığım, işte büyüyen sektörleri hep biliyorsunuz anlatmaya çalışıyorum. Sektör büyümesine önem çekiyorum. Gayrimenkul sektörleri bu sektörlerden bir tanesi değil ama konjüktürel olarak bu yatırım fırsatlarını değerlendirmemiz lazım. İşte bu konjüktür de gayrimenkul tarafında 2023 yılında rüzgarı arkasına alabilecek bir sektör. O yüzden sizlerle direkt Akfen'i paylaşmak istedim. Bu gördüğünüz TL bazında şirketin grafiğini gösteriyor. Özellikle şu an bir destek seviyesine çok yakın. Yani bu destek seviyesinin altında kalırsa tabii ki aşağı sarkması söz konusu. O yüzden 5'e çok dikkat etmeniz lazım. 5'in üzerinde yukarı doğru önümüzdeki yıl hareketler yapabilir. 5'in altına girerse stop olmak lazım. Akfen gayrimenkul'de. Özellikle bu söylediğim enflasyon muhasebesi konusunu takip etmenizi öneririm. İkinci şirketimiz İskenderun Demirçelik. Şimdi İskenderun Demirçelik biliyorsunuz Ereğli'nin iştiraki şirketlerinden bir tanesi. Her zaman da tartışılır. Yani Ereğli'ye yatırım mı yapayım, ikisine birlikte mi yatırım yapayım? Aslında geçmişine baktığınızda güzel bir sizlerle analiz paylaşmak isterim. Şimdi bu gördüğünüz İskenderun'un dolar bazında değerini gösteriyor. İskenderun Demirçelik arkadaşlar dolar bazında %10 civarı bile kazandırmamış. Yani şöyle bakayım, bir yıllık %5 kaybettirmiş. İskenderun Demirçelik dolar bazında hisse fiyatı %10 kaybettirmiş son bir yılda. Dolar bazında kaybettirmiş arkadaşlar. Tabii ki demir çelik sektöründe bir baskı var. Özellikle yarı yıl, hani Haziran'dan sonra resesyon fiyatlamasının başlaması, işte geçtiğimiz 2 yıl çok fazla yükselmesi gibi konular Ereğli, işte İskenderun Demirçelik ve birçok demir cevheri şirketini fiyatlarını baskılamış durumda. O yüzden de yıl genelinde geride kaldı. 2023 yılında ancak piyasa özellikle ucuz şirketleri alarken, piyasa özellikle temettü verecek şirketleri alarken ki bu şirketlerin net karları hiç de fena gelmedi. Ereğli'de olsun, İskenderun'da olsun. Dolayısıyla temettü ödemeleri başladığında bu şirketlerin öne çıkacağını düşünüyorum.
Bir tartışma vardır. Belki de birçok kişinin aklında bile değildir ama onu da bir anlatmak isterim. 5 senelik grafiğe baktığımızda özellikle Ereğli ile İskenderun Demirçelik'i kıyasladığımızda arkadaşlar önemli noktalardan bir tanesi çok fazla kıyaslanır. Bazen portföyde ikisini tutulması önerilir ya da ikisinden biri olur. Bazen hiçbiri olmaz ama iki şirketin benim için kafamda aslında kodladığım değeri şudur. İkisi de arkadaşlar temettüsünü verir. Temettü tarafında Ereğli biraz daha baskındır ama getiri tarafında İskenderun Demirçelik daha baskındır. Bu gördüğünüz 5 yıllık getiri grafiği. Yani 5 yılda Ereğli %307 artmış, İskenderun Demirçelik %480 artmış. Burada muazzam bir fark var. Temettülere baktığınızda bu İskenderun Demirçelik'in temettü ödemeleri, yani geçen sene 10.27 verim, bu sene 2022 diyelim daha doğrusu ama geçen sene kaldı. 2021'de 6.12 İskenderun'daki temettü verimi. Daha sonra 10.62, gerçi 2021 yılını toplamak lazım. 2020 yılında Covid'den dolayı biliyorsunuz Ereğli'de de temettü çok düşüktü. 2.43 İskenderun'da. Ereğli tarafına geldiğimizde temettü verimi bir tık daha yüksek. Bakın çok fazla fark yok. Baktığınızda Ereğli bir tık daha yüksek temettü verimi noktasında. Ancak performanslara baktığınızda İskenderun Demirçelik'in cari fiyat performansı Ereğli'nin önünde. Dolayısıyla portföylerde siz temettü tarafını daha ağırlıklı düşünüyorsanız Ereğli, ama cari hisse büyümesini daha öne çıkartıyorsunuz ama temettü de olsun diyorsanız bence İskenderun Demirçelik olmalı. Özellikle bu ikisi arasında karar veremeyenler için en azından aydınlatıcı bir analiz olmuştur bu gösterdiklerim. Şimdi gelelim üçüncü şirketimize. Üçüncü şirketimiz arkadaşlar Erbosan. Erbosan benim beğendiğim şirketlerden biri. Düşük ödenmiş sermaye, yüksek karlılık, düşük borçluluk, hızlı büyüme şirketlerinden bir tanesi. Geçmişte aslında hisse fiyatı çok yükselmişti ama 2023 yılında çok fazla yükselmedi. Dolar bazında %12'lik bir getiri var. Yani doların enflasyonunu anca yenmiş. Hatta doların enflasyonu kadar bir getiri sunmuş. Dolar bazında aslında 500 tane şirketimiz var bizim borsada. Geride kalmış şirketlerden bir tanesi BIST 100 içerisinde. Erbosan'ın bilançosuna, satışlarına, FAVÖ'ne, net karına baktığımızda gayet istikrarlı bir performans var. Ödenmiş sermayesi düşük, kaynak dağılımı, öz kaynak dağılımı son derece sağlıklı. Erbosan'da bu ucuz fiyatların ben çok fazla kalmayacağını düşünüyorum 2023 yılında. O yüzden 2023 yılının tekrar iyi performans gösterecek şirketlerinden bir tanesinin Erbosan olacağını düşünüyorum. Sizlerle bu yüzden 3. şirket olarak Erbosan'ı paylaşmak istedim. Gelelim logo yazılıma. Şimdi logo yazılımın biliyorsunuz kanalımda temel analiz videosunu bulabilirsiniz. Bu temel analiz videolarına girdiğinizde Tüm temeliz videolarına ulaşabilirsiniz. Burada logo yazılımı 5 ay önce anlatmışım. Logo yazılım nasıl para kazanıyor, faaliyetleri nasıl, detaylı biçimde analiz buradan isterseniz okursunuz, izlersiniz siz de. Logo yazılımın dolar bazında getirisine baktığımızda şöyle bir yıllık dolar bazına baktığımızda %13'lük bir getiride kalmış. Dolar bazında yani çok fazla getirmemiş. Zaten Kasım'dan sonra biliyorsunuz BIST tarafında değil ama yurt dışı tarafında biraz Nasdaq satış gelmesi yazılım sektörünü Türkiye tarafına da baskıladı. Türkiye tarafında başka sektörlerin öne çıkması logo yazılım hisse fiyatını çok fazla yükseltmedi. Piyasa yavaş yavaş ucuz hisseleri burada satın almaya başladığında, araştırmaya başladığında logo yazılımın bu sene öne çıkacak hisselerden biri olduğunu da düşünüyorum. Çünkü logonun temeli tarafında çok sağlam bir temeli var. Satışları, FAVÖ ve net karı son derece iyi durumda, istikrarlı yönetilen bir şirket. O yüzden logo yazılım dördüncü şirketimiz. Gelelim son şirketimize. Son şirketimizde arkadaşlar Vestel Beyaz Eşya. Şimdi Vestel'de aslında son çeyrek bilançosu iyi gelmedi. Son 4-5 aydır arkadaşlar beyaz eşya satışları zaten kötü gidiyordu. Bu da bilançoya yansıdı. Vestel'de teknik olarak baktığımızda dolar bazında %15-20 civarında kalmış. Şu an teknik grafiği açmadığım için gösteremiyorum ama diğer ekranda görebiliyorum. Dolar bazında %15-20 civarında kalmış. Yani endeksin dolar bazında çok da kazandırmayan hisselerinden bir tanesi Vesbe. Ucuz kalmış fiyatı. Endeksteki diğer şirketlere göre, diğer hisselere göre. Vestel beyaz eşya biliyorsunuz beyaz eşya satıyor. Beyaz eşya satıyorsa arkadaşlar temelinde de bu haberleri takip etmeniz lazım. Güncel bir veri aslında Kasım sonunda biz bu veriyi almaya başladık ki Vestel son zamanlarda bunu fiyatlamaya başladı. Teknik grafiğe baktığınızda Vestel son zamanlarda bu haberleri fiyatlamaya başladı. Beyaz eşya satışları arkadaşlar kendini telafi ediyor. Nasıl? İşte petrol düştü, yerine çıktı. Türk Hava Yolları, Pegasus'un satışları düştü, tekrar yerine çıktı. Tüpraş'ın satışları düştü, tekrar yerine çıktı. Bu beyaz eşya satışları da özellikle Vestel tarafında telafi edilmeye başlanmış durumda. Sene sonu bilançosunda bir tık daha iyi olacaktır ama Ocak, Şubat, Mart bilançosunda yani 2023'ün ilk bilançosunda bir de bahar aylarının gelmesiyle beraber Vestel'in bilançosunun çok daha iyi geleceğini düşünüyorum. Bunun da yavaş yavaş hisse fiyatlarına yansımasını göreceğiz. Dolayısıyla bu şirketlere baktığımızda geride kalmış şirketler bu 5 tanesinin en azından 2023 yılında dolar bazında geride kalmış 2022'de ama 2023'te iyi kazandırma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasada yavaş yavaş ucuz kalmış hisseleri biliyorsunuz arıyor ve bulmaya çalışıyor. Bu videoda sizlere arkadaşlar 2023 yılındaki ucuz kalmış, hareket edebilecek şirketleri paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir kez daha 2023 yılının sizlere sağlık, mutluluk ve başarı getirmesini diliyorum. Hoşça kalın.